Ev sahiplerimizi alalım değil mi yavaş yavaş? Kıymetli misafirlerimiz, Evo Holding Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Evrim Yaşlak'ı basın konuşması için sahneye davet etmek istiyoruz.
Evrim Yaşlak geliyor şu an.
Ne güzel.
Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Ee, iyi ki bizlerlesiniz. Bir buçuk yıl sonrasında böyle bir ortamda olmak bizler için çok büyük bir mutluluk. Bunun için de güzel bir alkış istiyorum. Benim için değil, sizler için başta. Normalinde hiçbir zaman için elimdeki kağıtla konuşmam ama kendi ödül törenlerimde nedense böyle bir tutuluyorum ki o kadar çok kişilerle röportaj yapıyoruz on bir yıldır. Konuşmadığımız şey yok ama iş kendine gelince terzi kendi söküğünü dikemez derler. O mantıktayım. O yüzden hızlı bir şekilde okuyacağım. Ee, yanlış bir şey söylersem de affınıza sığınıyorum. Tekrardan öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bir buçuk sene sonrasında böyle bir töreni yapmak çok güzel bir şekilde oldu. Zaten bunu başta söylemiştim. Ee, burada bizlerle olan herkese sonsuz teşekkürlerimizi sunmadan öncesinde ilk önce şunu söylemek istiyorum. Biz bu dönemde şunu anladık. Sağlık o kadar çok önemliymiş ki biz her zaman dua ederken ne derdik? Allah'ım ilk önce sağlık, mutluluk, huzur, aşk, para versin derdik. Ama e, normal bir şekilde dilerdik. Şimdi şunu öğrendik ki bu pandemi döneminde sağlık o kadar çok önemliymiş ki olmadığı süre zarfında ne sizler burada ne de bizler burada olabiliyoruz. Buradan bu hastalığa yakalanıp da atlatanlara geçmiş olsun dileklerimi sunduğum kadar da hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımızın ailesine Allah'tan rahmet ve sabır diliyorum. Kanalımızdaki e, izleyen tüm e, halkımıza da Rabbim e, acil şifalar versin bunun haricinde. Gelelim bizlere, daha fazla uzatmayayım. Bu sene Dream Türk T V, Radyo D basın sponsorluğuyla gerçekleştirdiğimiz on birinci Evos Angels Dijital Dergisi kutlaması, Türkiye'nin ilk internet ödülleri olan dokuzuncu Dijital Dünyanın Enleri Ödül Törenimiz ve gecemizin defile sponsoru sevgili Lagrange defilemiz için bizler gerçekten çok hazırlandık. Bir buçuk yıldır yani bugüne hazırlanıyoruz açıkçası. Ve sizler için bir buçuk şele, yani bir buçuk senedir bu şölen için o kadar çok büyük emekler verildi ki hani burada oturup izlendiğinde biz de birçok ödül töreni veya defilelere katıldığımızda çok kolaymış gibi geliyor ama arkada çok büyük bir emek var. Onun için ekiplerime de teşekkür ediyorum. Ee, onun için bugün burada ödül alan herkesi büyük bir co- coşkuyla alkışlamanızı rica ediyorum.
Kendi alanında ender bugün ödüllerinle kavuşacak. Onları da destekleyen ve takip eden tüm takipçilerine de teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca beni bu gecede hazırlayan sevgili Aydın Göynü ve Stüdyo Infinity ekibine de teşekkür ediyorum. Ve yılın törenine başta sevgili erkek kardeşim, biz bu yola e, iki bin dokuzda sadece iki kişi olarak başladık ama şu an elli kişilik çok güzel bir ekibimiz var. E, onun sayesinde şu an herkes burada. E, başta Evrim Yaşlak olmak üzere e, bu ödül törenine imza atmamızı ve ödül almayı sağlayan herkese sonsuz teşekkürler. Şimdi tek bir şey söylüyorum ama burada çok büyük bir alkış isteyeceğim. Ödül alanlar olarak bu geceye hazır mısınız? Hazırız diyenleri duymak istiyorum. O zaman biz de hazırız. Şimdiden tebrikler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sonsuz teşekkürler.
Güzel konuşma için ve tüm gece için. Şöyle.